Arkadaşlar hepinize merhaba. Ehliyet Ebru Hoca kanalı olarak ehliyet sınavı hazırlık ve çalışma sorularını çözüyoruz. Deneme sınavlarımız, birebir çıkmış sorular, canlı yayın soru çözümleri, nokta atışı yani anahtar kelime sorularımız ve gurur tablomuz 100 tam puan alan öğrencilerimizle başarılı bir kanal olduğumuzu düşünüyoruz. Bizim sorularımızı çözerek sınava giren öğrencilerimizi burada yayınlıyoruz, açıklıyoruz ve tebrik ediyoruz arkadaşlar. Yorum bölümünde aşağıda linkini bıraktım. Dilerseniz gurur tablomuza bakabilirsiniz. Emirhan Yıldırım adlı arkadaşımızın yorumunu okuyalım. Hocam sağ olasın, sizin sayenizde tam puan aldım. Allah sizden razı olsun diyor. Emirhan arkadaşımızı buradan tebrik edelim. Aldığı puan ile bizleri çok mutlu etti, çok sevindirdi. Direksiyon sınavında da kendisine başarılar diliyoruz. Ve arkadaşlar sizler de ehliyet sınavına hazırlanma sürecinde kanalımızdaki soruları ne kadar çok çözerseniz sınavda bazıları birebir o kadar çok soru yakalayacağınızı unutmayın. Ne kadar çok soru o kadar çok başarı diyoruz. Ve sınav tarihinize kadar yayınlayacağımız soruları da asla ama asla kaçırmayın. 1000 tane soru çözmeden sınava girmiyoruz arkadaşlar. Emirhan arkadaşımızı tekrar tebrik edelim. Hayat sana her daim başarı, sağlık ve mutluluk getirsin. Arkadaşlarım sizlere de tekrar başarılar diliyoruz. Hadi Allah'a emanet olun.